Kıymetli arkadaşlarım, saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Çok önceden dersini yapmış olduğum uzun sap bağlamayla özellikle sürmeli mızrabının anlatımını yapmış olduğum dersten sonra işte dersini almış ediyor ezber, Sabahın Esen Seher Yelimi ve ardından da Çamlığın Başında Tüter Bir Tütün türkülerinin uzun sap bağlamayla derslerini yapmıştım. Fakat nota solfej videosunu hazırlamamıştım. Zira şu anda notada da gördüğünüz gibi adeta Allah kanı kanı rahmet etsin, kıymetli hocam Onur Akdoğan'ın bahsettiği gibi cinayet havası gibi notalar insanın üzerine üzerine gelen 64'lüklerle dolu. Bu da biraz Nida Tüfekçi'nin hassasiyetlerinin beraberinde getirdiği bir netice. Ya daha farklı yazımlar yapılabilirdi. Ama bu şu anda bu videonun tartışma konusu değil. Şimdi yavaş bir şekilde alacağım ki takip eden arkadaşlar takipte güçlük çekmesinler diye. Zaten okurken de laflar, nota isimleri ağzımızın içerisinde yuvarlanacaktır. Büyük ihtimal bu kadar 64'lük notanın olduğu bir kağıtta. Evet. 6 zamanlı, 6 dörtlük, aralarda 4 dörtlük bölümler geliyor arkadaşlar. Bunları belirteyim. Referans sesimiz bu. Direkt söz girişinden almış nota yazımını Nida Tüfekçi. Es. La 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 sol sol la fa sol fa sol fa sol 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 mi fa la la sol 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 mi fa mi fa mi fa sol mi re do re re mi do re do re do re do mi re re do re do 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 si do si re do si do si do si do si si re do do si la si la si la si la si la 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 sol fa sol la. Evet arkadaşlar, oldukça sıkıntılı bir okuyuş, onu belirteyim. Çok daha yavaş almak lazım ki vuruşlar böyle denk gelsin. Fakat bu şekildeki bir nota solfej videosuyla çalamayacağınızı söyleyeyim. Israrla video bilgilerindeki dersi takip etmenizi tavsiye ediyorum ve devam edelim. La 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 sol sol fa mi fa sol mi re do re re mi do re do re do re do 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 mi fa fa mi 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 re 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 do do si do si re do si do si do si do si do si la do la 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 si do re do si do si do si do si si re do do si la si la si la si la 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 sol fa sol la. Ve buradan dönüş var. Dönüşü almayacağım artık. İkinci dolapta la si do si ve arada bir ezgi yapıyor. Bu arada şunu da belirteyim. Yapmış olduğum derste göreceksiniz. Yani buralarda, yani eser boyunca tamamen si bemol 2 komayı kullanmıyor icralarda. Bizzat kendisi zaten Nida Tüfekçi'nin kullanmıyor. Bu bölümlerde si'mizi 5 komaya taşıyor. Bunlar yazımdaki çok ciddi eksiklikler. Evet, bu sayfadaki sondan 3. satırdayız arkadaşlar. Re, do, si, do, si, do, si, do, si, si, re, do, do, si, la, si, la, si, la, si, la, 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 si, do, re, do, si, do, si, do, si, do, si, si, re, do, do, si, la, si, la, si, la, si, la, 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 la. Ve son satırdayız. Mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, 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 si, re, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, si, la, la. Ve ondan sonra ikinci sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Mi, fa, fa, mi, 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 re, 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 do, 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 si, re, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Ve şimdi 5 dörtlük olarak yazılmış olan bölüme geçelim. İlk kıta arasında çalınıyor bu bölüm arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, sol, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, sol, mi, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, re, re, do, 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 es, mi, sol, mi, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, do, si, do, si, re, do, si, do, si, do, si, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, si, la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, bu nota solfej videosunu emin olun sadece böyle hani çok aşırı derecede nota meraklısı olan arkadaşlar var. Bir de aslında bir şeyin ispatı için de hazırladım. Bu ve buna benzer halk müziğinde gırtlak namelerini ayrı ayrı notaya alma ihtiyacı hisseden anlayışın doğru bir çalışma yapmadığıyla alakalı Bir hazırlıktı bu. Bu şekilde ki yazımlarla bu eserlerin çalışılmasının neredeyse imkanı yok. Bunu belirteyim. Sadece meşke dönük olarak çalışmanız isabetli olacaktır ve verim getirecektir. Yeniden video bilgilerinde bulacağınız dersi takip etmenizi tavsiye ederek bu dersimizi bitiriyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.